Ölmemem için şu suya atlamam lazım. Şuralara atarsam çok pis ölebilirim. Aa! Ne oldu lan? Yiğit Oynuyor kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün size Minecraft'ta e, görünmez bloğu göstereceğim. Zaten az önce gördünüz. Aşağı suya atlayamıyorsunuz. İşte böyle. Bunu N, e, M C P Master girdiğinizde aşağı buradan eşyaya tıklayıp nerede o kızıltaş, alet, küp. He, küplerde şurada. Şu şunu görebilirsiniz. Bu görünmez blok işte. O, o da aldığınızda zaten geliyor size. Şöyle. Aşağı, ama bunun bir sıkıntısı var. Şöyle koyduğunuzda yanına e, koyamıyorsunuz. E, mesela nasıl göstersem, şurada görünmez blok var. Koyamıyorum. Ama şöyle koyup koyabiliyorum. İşte böyle bir şey. Çok güzel. Ee, arkadaşlarınızı trollemek için kullanabilirsiniz. Minecraft e, makinenize girirsiniz. Tabii e, şey dersim siz değilse, yoksa trolleyemezsiniz. Ama sosyal bırakırsa siz M C P Buster'da girersiniz. Hmm, neyse. E, bu videonun da burada sonuna gelelim. E, sonraki videomda görüşürüz. Takipte kalmayı unutmayın. Aa, şeyi unuttum. Aşağıya şey, ben skin değiştirdim. Bu son skinim. Bir daha skin değiştirmeyeceğim. Ee, <laughs> anladım zaten, ben de unutmuştum bunu. Ee, ben video atmadığım zaman da bunu kullanıyordum. Ee, neyse. Artık bunu kullanacağız. Hep bir daha skin değiştirmek yok arkadaşlar. Bu tek. Neyse, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğendiyseniz beğendiyseniz like'a basmayı unutmayın. Ve görüşürüz.